Hamas, İsrail esirlerin serbest bırakılmasının İsrail'in ateşkes şartlarına uymasına bağlı olduğunu açıkladı. Hamas, Tel Aviv'in antlaşma maddelerini ihlal ettiğini, esir takası sürecinin askıya alındığını duyurdu. Birleşmiş Milletler Gazze'deki 2369 bebeğin ve çocuğun yetersiz beslenme nedeniyle tedavi gördüğünü açıkladı. İsrail'in saldırıları nedeniyle bölgede temel gıdaya erişim sorunu yaşanıyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Pakistan'a resmi ziyarette bulundu. Erdoğan, Başbakan Şahbaz Şerif ve Cumhurbaşkanı Asif Ali Zerdari ile görüşerek işbirliklerini güçlendirecek anlaşmalara imza attı. Donald Trump ve Vladimir Putin, Rusya-Ukrayna savaşını sona erdirmek için telefon görüşmesi yaptı. Liderler müzakere sürecini başlatma konusunda anlaşırken, Trump ayrıca Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile de görüştü. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletindeki San Diego Körfezi'ne askeri uçak düştü. İki pilot güvenli bir şekilde atladıktan sonra bir balıkçı teknesi tarafından kurtarıldı. Kazanın sebebi araştırılıyor. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım Cömert Tokayev, Tacikistan Dışişleri Bakanı Sirojiddin Muhriddin'i Astana'da kabul etti. Görüşmede ticaret, sanayi ve bölgesel güvenlik konuları ele alındı, ikili ilişkilerin güçlendirileceği vurgulandı. NATO Genel Sekreteri Mark Rutte, Türk savunma sanayinin çok güçlü olduğunu ve Avrupa'daki müttefiklerle yakın işbirliği içinde çalıştığını vurguladı. Türkiye'nin savunma sanayindeki rolünün daha da genişlemesi bekleniyor. Etiyopya'da 2005 yılında ortaya çıkan 56 kilometrelik dev yarık her yıl büyüyerek Afrika'nın parçalanmasına neden oluyor. Bu süreç milyonlarca yıl sürecek olsa da bölgedeki hareketlilik büyük çevresel değişimlere neden olacak.